Süleyman Soylu canım, canım benim canım. Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra gelecek ilk adam Süleyman Soylu benim canım, canım o canım. Ona canımı veririm ben. O kadar.
İyi bir politikacı, iyi bir siyaset adamı olduğunu biliyorum. Çok da güzel çalışmaları oldu. Yani ben pek siyasette ilgi alakam yok ama takip ettiğim kadarıyla bence etmemeli. İyi gidiyor. Beğeniyorum kendisini. Böyle devam etsin inşallah.
Bana göre 100.000 kere istifa etmeli. Yani söylenenlere, yorumlara, televizyonlarda akşam yine Peker konuştu. Yani bana göre istifa etmeli. Tabii bir vatandaş olarak o şeye göre tahmini olarak tabii konuşuluyor.
Hayır, etmemeli. Ya 3-5 çakalın yani lafıyla sözüyle iş olmaz. Ya sonuçta ülke yönetiliyor burada. Ya ben liderlerimizle memnunum. Yani Allah başımızdan eksik etmesin onları.
Vallahi şimdi esasında Süleyman Soylu da istifa etmeli. Hükümet de yani bak bu şeye, bu kadar şeye hiçbir açıklama var mı? Yok. Bunlar çok düşündürücü. Düşündürücü. Ama seçimde halk bunlara gerekli şeyi verecek yani. Gerekli dersi verecek.
Valla son günlerde bütün tartışma noktasında İçişleri Bakanı var. Bir dakika durmamalı. Ama düşünün ki ne duruma kaldık. Mafya liderinden medet umuyoruz. Haberleri ondan alıyoruz. Çünkü hukuk kalmamış, adalet kalmamış, meclis kalmamış. Yöneten ülkeyi yönetemiyor. Acize düşmüşse orada gerçekten tartışma noktası var. Ülkeyi yönetenler ekonomik olarak, işsizlik olarak, sağlık olarak, eğitim olarak acize düşmüşler. Ülkeyi yönetemiyorlar. Bir dakika dahi bu yönetenler durmamalı. Hele hele İçişleri Bakanı hiç durmamalı. Tartışma noktasında dahi olmamalı.